Nihat geldi yanına. Hakan. Biri. Geriye döndü. Abrami. Mehmet. Ceza sahasına. Bir kafa ve gol Merakşi. Merakşi, Merakşi. Merakşi'nin golü. Gençler Birliği beraberliği yakalıyor. Gol Merakşi. Tempolu bir maç, heyecan dolu bir maç. Merakşi topu alana gönderiyor ve Gençler Birliği beraberliği yakalıyor. Karşılaşmanın 20. dakikası. Gol Merakşi değerli seyirciler. Gençler Birliği 1, Galatasaray 1. Merakşi vuruyor kafayı 1-1. Tekrar izliyoruz. Kafayı vuran Merakşi. Ankara 19 Mayıs'larında durum 1-1.